Düzce'de akşam saatlerinde başlayan yağışla birlikte fırtına etkili oldu. Fırtına nedeniyle Düzce Yığılca Yolu Çakırlar mevkiinde yola ağaç devrildi. İtfaiye ekipleri motorlu testere ile ağacı keserek yolu trafiğe açarken zaman zaman şimşekler gökyüzünü aydınlattı.
Rüzgar ve yağmurun şeyinden ağacımız devrildi. Yolu kapatmıştı. 10 dakikada itfaiyemiz sağ olsun geldi, Düzce itfaiye müdahale etti, temizledik, yolu açıyoruz şimdi. İnşallah böyle kazalar olmaz.
Yine de vatandaşların dikkatli olması lazım.
Tabii vatandaşların dikkatli olması lazım. Çünkü ağaçlar yapraklı, yapraklı ağaçların rüzgarda devrilmesi çok kolay oluyor.
Yağış nedeniyle trafikte araçlar ilerlemekte zorlanırken birçok cadde ve sokak sular altında kaldı. Yaklaşık bir saat süren yağmur sonrasında hayat normale döndü.